AREN TV'den herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için iki tane haber hazırladık. Haberlerimizin detaylarına geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk haberimiz değerli dostlar, HDP kayyum atamaları dolayısıyla HDP Cizre İl Örgütü bir basın açıklamasıyla bu duruma tepki gösterdi. Yerine kayyum atanan belediye eş başkanı Mehmet Zirek konuşması sırasında kurşun çekirdeği atıldı. Mezopotamya Ajansı'nda yer alan haberde Halkların Demokratik Partisi Şırnak İl Örgütü Cizre Belediyesi'ne kayyum atanmasının yıl dönümü dolayısıyla kayyum atamalarını basın açıklamasıyla protesto etti. HDP Cizre ilçe binası önünde yapılan açıklamaya HDP Şırnak il ve ilçe örgütleri, HDP milletvekilleri Nuran İmir ve Hasan Özgüneş, Barış Anneleri Meclisi, Özgür Kadın Hareketi TEJA yöneticilerin yanı sıra çok sayıda kişi katıldı. Açıklama öncesinde HDP ilçe binasına çıkan bütün yolları ablukaya alan polis açıklamayı parti binası önünde yaptırmayacağını söyledi. Bunun üzerine kitle ile polis arasında kısa bir tartışma yaşandı. HDP milletvekilleri Hasan Özgüneş ve Nuran İmir ile birlikte partililer polisin oluşturduğu çemberi aşmaya çalıştı. Yaşanan kısa süreli gerginlikten sonra parti binası önünden çekildi. Ardından açıklama kapının önünde yapıldı. Açıklamada ilk olarak konuşan görevden alınan Cizre Belediyesi Eş Başkanı Berivan Kutlu, Cizre Belediyesi'ne daha önce de kayyum atandığını ama Cizre halkının her şeye rağmen kendi iradesini ortaya koyarak yine HDP'li belediye eş başkanlarını seçtiğini söyledi. Seçimlerden kısa sonra 29 Ekim 2019'da Cizre Belediyesi'ne tekrar kayyum atandığını hatırlatan Kutlu, akp iktidarı seçimlerde kazanamadığını ve asla da kazanamayacağı belediyelere kayyum atamaları yaptı. Kayyum rejimiyle Cizre halkının iradesini almaya çalıştı. Hırsız akp hükümeti ne yaparsa yapsın kazanamayacak, hayalleri kursaklarında kalacak dedi. Görevden alınan Cizre Belediye Eş Başkanı Mehmet Zirik konuşmasını yaptığı sırada alanı ablukaya alan polisler bulunduğu yerden kitleye doğru kurşun parçası olduğu tahmin edilen bir cisim atıldı. Cisim HDP milletvekili Hasan Özgüneş'e çarptı. Özgüneş kendisine gelen cismin kurşun parçası olduğunu söyledi. Bunun üzerine polisle kitle arasında kısa süreli bir gerginlik yaşandı. Atılan cisme ilişkin konuşan Özgüneş, herkesin gözü önünde polislerin bulunduğu yerden silah kurşunun parçasına benzeyen bu parça atıldı. Bu parçanın arka tarafında kurşun çekirdeği bulunuyor. Bunlarla bizleri korkutmak istiyorlar.
Bu bir mesajdır. Biz bu mesajları çok gördük. Sosyal medya üzerinden de bu mesajları verdiler. Fakat korkmuyoruz. Barışçıl ve demokratik direnişimiz sonuna kadar devam edecek ifadesini kullandı HDP'li milletvekili değerli dostlar. Cizre'deki protesto basın açıklamasında yaşananlar bunlardı. Aslında bununla ilgili bir video vardı ama Mezopotamya Ajansı'na ait olduğu için telif haklarından dolayı yayınlayamadık. İkinci haberimize geçelim. İkinci haberimiz bir anket haberi. Gazete Duvar'da yer alan Metropol araştırmanın anketi değerli dostlar. Gazete Duvar bu anketi son anket Millet İttifakı'nın kaderi HDP'nin elinde başlığıyla verilmiş. Evet, gerçekten de başlığa ben de katılıyorum. HDP'nin olmadığı bir seçim kazanılması mümkün değil. Her ankette olduğu gibi HDP burada da kilit parti ama burada dikkat çeken bazı sonuçlar var. Detaylarına hep beraber bakalım değerli dostlar. Metropol Araştırma seçim anketinin sonuçlarını paylaştı. Ankete göre Millet İttifakı'nın oy oranı Cumhur İttifakı'nın oy oranının altında. HDP'nin oy oranı ise ittifakların kaderini belirleyecek. Özer Sancar'ın kurucusu ve yöneticisi olduğu Metropol Anket Şirketi araştırmasını 15-18 Ekim'de 26 ilde yaparak 2145 kişiyle yapmış değerli dostlar. Metropol Anket Şirketi'ne göre AK Parti ve MHP'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın oy oranı %46,3 değerli dostlar. Tabi burada Büyük Birlik Partisi söylenmemiş. Büyük Birlik Partisi'nin oy oranını da buraya eklemek lazım diyorum. Evet, gelelim Millet İttifakı'nın oy oranına. CHP, İyi Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti ve Saadet'in oluşturduğu Millet İttifakı'nın oy oranı ise %38,3. Evet değerli dostlar, gelelim partilerin oy oranlarına. Ankete göre partilerin oy oranları şu şekilde. AK Parti %31,9. Kararsızlar oransal dağıtıldığında AK Parti'nin oy oranı %36,3'ü buluyor. 2018 milletvekili seçimlerinde AK Parti %42,56 oy almıştı. Buradan anlayacağımız AK Parti 6 puanın üzerinde bir oy kaybı yaşamış gözüküyor değerli dostlar. Evet, kararsızlar dağıtılmadan CHP'nin aldığı oy oranı %20,4. Kararsızlar oransal dağıtıldığında CHP'nin oy oranı ise %23,2'yi buluyor. 2018 milletvekili seçimlerinde CHP %23,2 oy almış. Yani CHP'de bir düşüş de yok, bir yükselme de yok değerli dostlar bu ankete göre. CHP olduğu yerde sayıyor.
Gelelim İyi Parti'ye değerli dostlar. İyi Parti kararsızlar dağıtılmadan 10.9 oy oranı var. Kararsızlar oransal dağıtıldığında ise İyi Parti %12.4'ü buluyor değerli dostlar. 2018 milletvekili seçimlerinde İyi Parti %9.96 oy almıştı değerli dostlar. Bu sonuca göre İyi Parti 2 puan kadar oy oranını yükseltmiş gözüküyor. Evet, gelelim Kilit Parti'ye. Evet, yani HDP'ye. HDP'nin kararsızlar dağıtılmadan aldığı oy oranı 8.8. Kararsızlar oransal olarak dağıtıldığında ise HDP'nin oy oranı 11.9'u buluyor değerli dostlar. 2018 milletvekili seçimlerinde HDP'nin %11.70 oy almıştı değerli dostlar. HDP bu ankete göre 0.2 gibi küçük bir yükselme gözüküyor oylarında HDP'nin değerli dostlar. HDP'nin oy oranları anketlere doğru yansımayacağını düşünüyorum. Bunun nedeni sizlere iki örnekle vermem gerekirse, birinci neden HDP'nin bölgesel olarak aldığı yüksek oy oranları. Şimdi batıdan İstanbul'u çıkardığımızda HDP'nin en önemli oy oranları ve oy deposu Güneydoğu Anadolu bölgesi dediğimiz bölge değerli dostlar. Bu bölgede HDP çok yüksek oranlarda oy oranları var. Ama diğer bölgelerde daha düşük. Bunun için anketlere HDP oyu doğru yansımayacağını düşünüyorum. İkinci nedense değerli dostlar, HDP seçmeni kendini gizlediğini düşünüyorum. Bunun nedeni sayabiliriz. Çeşitli çeşitli nedenler var. Korku diyebiliriz, işinden olma korkusu diyebiliriz. Birçok neden sayabiliriz ama en büyük etkenlerden biri tabii ki korku. HDP seçmeni kendini açıktan belli etmek istemiyor. Ve bu da anketlerde doğru yansımayacağının kanaatindeyim. Eminim ki siz de öyle düşünüyorsunuz benim gibi. Siz de öyle düşünüyorsanız yorumlarda belirtin, ben de sizlerin fikirlerini bileyim değerli dostlar. Bugünkü haberlerimiz bu kadar. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın diyorum.